Bir göğsü buraya bakıyor, bir göğsü Adana'ya bakıyor. Biri Samsun'a bakıyor, biri Adana'ya.
Şimdi nasıl?
Deneme. 1 2. Hah düzeldi, götlerini kokladın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Öyle şey biraz sarma içiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Sarma mı? Bunu, oo, şey mi? Oo, anladım tamam. Ben de yemek yapıyorum.
Ne yapıyoruz? Am dolması mı?
Şey Amsterdam şeyi
Neyi?
sandviç.
Ne diyorsun? Köpeği göstersene ya, o şanslı köpeği.
Allah dur bir saniye yanlışlık oldu.
Elini indir amına koduğum, elini indir.
Yok yok şimdi şey oluyor bir ya.
Köpek nasıl dabanıyor? Bakın beyler bak. Köpek nasıl dabanıyor? Ulan Tony şerefsiz it seni lan. Yalıya yalıya doymadın değil mi lan köpek? Adamsın Tony. Hav hav. Hav hav hav. Hav.
Kızım. Ne? Teşekkür ederim.
İnsanın köpek olası geliyor ya. İnsanın köpek hayvan olması geliyor isterim ben ya. Keşke küçük bir köpek olsa.
Arkadaşlar bu eli kazanalım lütfen. Hadi double tap alsjeblieft. İki çift tıkla.
Baksana hayvan götüne nasıl dabanıyor. Ne kadar verdiysen arkadan. Bak bak. Köpek, yani köpek deliği ezberlemiş nerede olduğunu deliği.
He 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 aynen.
Sonra biz de diyoruz ki karılar bize niye vermiyor amına koyayım.
Niye vermiyor? Sana vermiyorlar mı?
Nerede ya? Nerede ya? 8 milyonda bir düşüyor.
Efendim?
Beyler hız görevini açar mısınız amına sikeceğim ya. Bu nasıl bir yayın? Ben anlamadım ki. 4K insan hediye yok.
Jongens, mag ik 22 roosjes? Zafer nasıl olmuşum bugün?
Arkanı dön be.
Arkamı ne yapacağım?
Bir dön arkanı gerizekalı, elbiseyi göreyim.
Elbise işte böyle.
Yan dön yan. Tam o eteği kaldırıp sikeceğin abi. Helal olsun. Helal olsun Dilara.
Düzgün konuş Zafer.
Hayır, elbisenin güzel pratik olduğunu söyledim.
Özür dile benden. O ne ya?
Hayır, sen dedin ya kanka hani elbise üstüm nasıl?
Evet.
Ben de dedim ki çok pratik dedim. Hemen eteği şöyle ufacık kaldır hemen ver.
Neyi veriyorsun ya?
Önce bir yalarım vermeden önce. Doğrusun, direkt vermek iyi değil. Önce bir yalardım.
Tertemiz ederdim. Gerçi Tony'den bize fırsat düşmez ki. Hayvana baksana nasıl dabanıyor hayvan. Hayvan nasıl dabanıyor?
Dur aşkım.
Hayvana baksana, hayvan yırtınıyor amına kodum hayvana. Alparslan abi teşekkür ederim reis, kesene bereket. Yarrağını yedim. Adamsın reis.
Evet.
O köpeği sen doyuramıyorsun Dilara. Sen o başka bir kadın ver ona. Ya da benle köpek bir olup seni sikelim.
Ya Zafer, köpek senin bir yerine yani ne yapmak istiyorsa yapsın yani. Okey.
Sonuçta sana basmak varsa köpeğe veririm ben. Sorun değil.
Yok ben yok, o ben ortada yokum. Sadece siz ikiniz.
Şöyle yapak. Hayır hayır şöyle yapak. Köpek beni siksin, ben seni sikeyim.
Yok ben yokum. Ben sizi ikinizi odada bırakıyorum. Tommy seni, sen yat, bağlayayım seni. Seni yatağa bağlayayım Zafer.
Hayır.
Tommy ile seni yalnız bırakayım. Çırılçıplak. İyi mi?
Yok, kabul etmiyorum.
Neden?
O hayvan baksana doymamış. Nasıl dabanıyor zavallı hayvan. Kıyamam.
Sen doydurursun.
Zavallı hayvan nasıl çırpınıyor. Baksana yırtıyor her yeri ya.
Senin sesinden dolayı heyecanlandı şimdi.
Günde kaç kere veriyorsun köpeğe?
Ben vermiyorum. Şimdi senin sesini duyunca birden şey oldu işte.
O zaman bak bak düdük çalıyorsa gel sikeyim diyor bak.
<laughs> Sana diyor. <laughs> Ay.
Abi bu köpekler de işini biliyor bu. Aman kodumun köpekleri var ya ya. Abi, insan olmak bazen işe yaramıyor ya.
Ik ga brokkel.
Şu göğüslerini geri normal yaptırsana.
Normal zaten.
Yarrak da oğlum o ne doldurdun? Bok mu doldurtturdun içine? O nasıl bir göğüs ya?
Yo, bu normal.
Ya götün de normal değil mi?
Evet.
Tamam Dilara sen doğalsın. Hiçbir plastik cerrahi yoktur tamam.
Bu plastik yok hiç vücudumda.
Burnun,
O da doğal.
bakire zarın,
O ne?
kızlık zar amındaki. O da doğaldı. Hadi bakireyim de. Tam olsun.
Evet öyle.
Helal olsun. Bu güne kadar namusunu İstanbul gibi bir yerde koruduğun için seni tebrik ederim.
Yani evet, teşekkürler. Saygılar.
Oldu Diloş, ben gidiyorum bebeğim.
Nereye gidiyorsun?
Amlar bekliyor hayatım, hadi yaladım seni.
Amını siktim. Sana ben çok yalvardım PK yapmak için. Almıyordun. Amına kodumun orospusu seni. 100 izleniyordum. 50 izleniyordum. Hemen rete basıyordum. Değil mi amına kodum? Şimdi dediğim her şeye bakın nasıl katlanıyor. Hiçbir şeye yok bile diyemiyor. Amına kodumun orospuları.